Bir şiir yazdım. Onu size okuyayım Allah nasip ederse. Bu da hep yani üç ayların şuur kısmını anlatıyor. Ben acizane sohbetlerimde hani yapılan amellerin faziletli, çünkü çok dedim ya, çok yapan var onu hocalarımızdan, Allah razı olsun. Onları da okuyun, dinleyin ve mutlaka elinizden geldiği kadar tavsiye edilen namazları, oruçları tutun, kılın. Çok güzel bir şey. Bir şey dediğimiz yok. Onların bereketini çok görürsünüz dünyada, ahirette. Ama mesele ne? Günlük değil, devamlılık. Diyor ki mübarek üç ayların zamanı uyanmanın, Recep ile Şaban'ın Ramazan'ı bir başka. Recep ve Şaban'ı nasıl düşünün biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün yatsıyı kıldınız değil mi? Yatsıyı kılarken önce sünneti mi kıldınız, farzı mı? Aslında o namazda, diğer namazlarda öyle. O namazda rükün olan, asıl olan farzdır. Ama Rabbim onun önüne bir sünnet koymuş ki kulum diyor benim emrimi yapmadan önce şöyle motoru bir ısıt. Hani soğuk havalarda şimdi arabayı bir iki dakika çalıştırıp sonra gidiyorsunuz ya, onun gibi. Motoru bir ısıt diyor sünnetle, sonra farza benim emrimi böyle tam ısınmış halde gel. Direkt farza girme diyor. Kendini bir hazırla sünnette, sonra farzda benim emrimi yerine getir diyor. Bu Recep-i Şaban'ın, Recep'le Şaban'ın vazifesi budur. Asıl olan Ramazan'dır. Ama direkt Ramazan'a girsen mevzuyu toparlayamayabilirsin diyor. E, kalbini diyor Recep-i Şerif'le Şaban-ı Şerif'in feyziyle ısıt. Tamam mı? Kalbin alışsın, Ramazan'dan çok istifade edersin. Yani bunun manası bu. Hakkın ayıdır Recep. Şaban Resulündür hep. Bundadır manevi hap, şifaları bir başka. Hepimizde, ben de dahil olmak üzere kalbi hastalıklar, manevi hastalıklar var. Kiminde kibir vardır, kiminde haset vardır, kiminde gaflet vardır, kiminde dedikodu hastalığı. Bunlar hep manevi hastalıklar. Bu mübarek aylarda manevi haplar, işte oruçlar, zikirler, ibadetler, teheccüdler, Ramazan-ı Şerif zaten. Bu manevi hapları böyle içe, içe, içe Allah'ın şu mübarek üç aylarda şifayı buluruz diyor. Ümmetindir Ramazan. Durma, çalış, çok kazan. Kabirde olma pişman. Pişmanlığı bir başka. Ramazan-ı Şerif'e Rabbim bizi kavuştursun. İşte başta okuduk değil mi? Allahümme barik lena. Bizim için de bereketli eyle ya Rabbi. Yoksa üç aylar zaten mübarek. Üç aylar zaten mübarek. Ama bizim için de mübarek olsun. Nasıl olacak? İşte onu söylüyor. Çalışacaksın diyor. Durmayacaksın. Oruçtu, zikirdi, sohbetti, Kur'an'dı, namazdı. Çalışacaksın. Tamam mı? Yoksa kabirde pişman olursun diyor. Cemaat-i Müslimin. Vallahi ben sizin için duruyorum. Yoksa ben yarım saat kırk dakika konuşur giderim burada. Samimi söylüyorum. Ben size bir şeyler vermeye çalışıyorum. Burada bak kayıt alıyor. Bu sohbeti ümmeti Muhammed'e gidiyor. Binlerce insana gidiyor. Bir şey verelim ya. Ya bu ümmet arkadaş bak bir buçuk saat oldu. Tam bir maç vakti. Abicim maçta kimse sıkılmıyor ya. İki saat diyor arkadaşlar. Bugün bir bölüm dizi. Abi onda kimse sıkılmıyor. Bitti de diyor ulan. Tam yerinde bitti diyor. Şimdi haftayı nasıl bekleyeceğiz diyor ya. Nefis bize ne oyunlar oynamış arkadaşlar. Nefis bize ne oyunlar oynamış. Oynar ama Allah kelamı ya bu. Ulan hoca çok uzattın der nefis. Nefis der, sen demezsin de nefis der. Şu anda kabristanlıkta sayısını bilmem milyarlarca insan yatıyordur. Dünya kuruldu kurulalı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane üç aylar versek onlara var ya. Dünya onların olsa şayet yemin ediyorum karşılığında verirler. Çünkü onlar işi bizden daha iyi anlıyor şu anda. Onlara hakikat perdesi açıldı. Biz şu anda gerçek dünyada değiliz. Onlar gerçek dünyada. Şu anda Bize seslenmek isteseler, biz de duysak var ya, kardeşlerim kurbanınız olayım bak biz geldik, bize daha bir saat vermiyorlar. Size bir üç aylar verildi belki de. Belki de diyorum çünkü ne zaman öleceğimizi bilmiyorum. Aman bunu iyi değerlendirin, vallahi kabirde pişman olursunuz. Regaibin miracın, beraat kandilinin, mübarek gecelerin, Kadir gecesi başka. Ya Rabbi kavuştur Allah. Kadir, Kadir. İsme bak, Kadir. Kad, kadri bilinecek bir gece ha. İsminden anla. O gün konuşuruz Allah çıkartırsa. Kusura bakmayın, bu üç harfli marketler var ya, onların bazı aldığın aldığın kampanyaları var biliyor musun? Sabahın dokuzunda. Ulan ufacık bir mutfak robotu ya. Ben geçen gün, geçen gün ne diyeyim yani altı yedi pandemiden önce yani. Artık şimdi beş altı yıl olmuştur belki daha fazla. Benim araç böyle kirleniyor. Ben de titizim. Ulan ben de geçerken hatta alışveriş yapmak için girdim, orada gözüme çarptı araç süpürgesi. O zaman elli dokuz lira. Ulan dedim ne güzel ya, araca takıyorsun hemen pratik süpürürüm dedim yani. İstemiyorum hani araba pislensin. O zaman yani daha pahalı, üç yüz lira dört yüz lira o süpürgeler. Ulan dedim o fırsata bak dedim, sabahın sekiz buçuğunda dikildim oraya gittim ya. Tabii ya, bu ben alınmasın demiyorum, kötü bir şey değil. Ben de gittim aldım. Hayatımda bir kere düştüm yani. <laughs> Birinci süpürüşümde daha yarıya gelmeden motor yandı. Samimi söylüyorum. Gitti, elimde kaldı ya. Kokular yayıldı, motor yandı. Ulan dedim ucuz etin yahnesi yenir mi? Ama millet sabahın dokuzunda oraya dikiliyor. Aman o kampanyadan istifade edelim diye. Ya Allah'ın kampanyası var diyorum sana ya. Üç aylar ya. Allah'ın kampanyası. Hocam orada bir şeyimiz yok gibi maddi mi? Vallahi şuradan perde açılsın sana. Gördüm mü ben de görmedim ama görür gibi inanmak lazım. Allah diyorsa böyle olması lazım. Allah bir şey diyorsa, peygamberimiz bir şey diyorsa görür gibi inanmamız lazım ona. De- değil mi ki Allah söyledi? Değil mi ki peygamberimiz söyledi? Bitmiştir artık. Bizim için bitmiştir. O ne dediyse, onlar ne dediyse olacaktır yani. Bire binler verilir, günahlar af edilir, hak sofrası kurulur, nimetleri bir başka. Manevi sofralar kuruluyor kuruluyor. Bunu görenler, anlayanlar gelecekler. Seccadenin başına gelecekler. Abdestin başına gidecekler. Camiye, cemaate gelecekler. Kur'an bilmeyenler Kur'an'ın başına gelecekler. Bilenler hatim indirecekler. Sıhhati yerinde olanlar oruç tutacaklar. Hak Teala'nın bu kurduğu manevi sofradan afiyetle yiyecekler. Ahiret kesesini dolduracaklar. Yarın ahirette de ya Rabbi elimizden bu geldi diyecek. Mevla diyecek ki beceremediniz ama bana kulluğun derdindeydiniz. Fedhuluha halidin. Gir kulum cennetime, daha sana mahzun olmak yok diyecek. Bu kadar basit. Kazanmak böyle olur. Yatarak karpuz büyür yani. Biz insanız, biz büyüyemeyiz yani. Bu ne güzel bir nimet. Durma, istifade et. Hak'tan bize bir demet. Kokuları bir başka. Allah Teala vermiş çiçekleri. Kokla kulum. Recep'i ayrı kokla. Şaban ayrı kokla. Ramazan'ı bambaşka kokla. Ya bu Ramazan-ı Şerif olmasa var ya biz dört nala dıgıdık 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 cehenneme gideriz ya. Bu kadar günahlar. Ramazan-ı Şerif'te herkes bir kendine çeki düzen veriyor böyle. İbadetler yapılır, sadakalar verilir, hatimler indirilir, oruçları bir başka. Allah hatimlerde indirmeyi, sadakalarda vermeyi, ibadetlerde yapmayı, oruçlarda tutmayı bizleri muvaffak eylesin.
Mevsimi çiçek açar, hak rahmetini saçar. Şeytanı melun kaçar, eûzusu bir başka. Bak hepimizin şeytandan dertleri var değil mi? Ama şimdi yani topu da taca atmadan ya. Adam günah işliyor, ya Rabbi affet şeytana uydum. Günah işliyor, ya Rabbi affet şeytana uydum. Günah işliyor, ya Rabbi affet şeytana uydum. En son şeytan çıkmış demiş, ulan ne yapıp yapıp benim üstüme atıyorsun demiş yani, tamam. Topu taca atmadan yani. Bak bu aylarda sıkı çalışırsak diyor, şeytanı yanımızdan uzaklaştırırız. Şairler biliyorsunuz son kıtada kendilerine nasihat ederler. Yani millete diyor anlatıyorsun da önce sen kendine anlat diyor yani. Burada da öyle yapmışım. Diyor ki Emrullah bu söz sana, gafletten uyansana, üç aylardır baksana, rahmetleri bir başka. Hadi bakalım Emrullah Hoca diyor. Öyle kürsüde konuşmaya benzemez bu işler diyor. Al abdestini, kıl teheccüdünü, yap zikrini, oku Kur'an'ını, git vaazlarına, terle bakalım şöyle bir çalış bakalım, gafletten uyan bakalım, bir silkin bakalım. Bak üç aylar gelmiş diyor. Kendine gel diyor. Allah hepimizi bu hususta muvaffak eylesin arkadaşlar.